Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Bugün 2 saat grell farmı deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi 100 dakika bir ceniyemiz var. Bunu tam 2 saat olduğumu durduracağız. Şu an kaç tane monster şeyi yapmışız? 12.710. 2 saatte bakalım kaç mob dönecek. Ona bakacağız. Ayrıca bir de şunu söyleyeyim size. Eğer ki burada Warrior veya Priest'le dönecekseniz veya Assas'la dönecekseniz çarınızın atak kesmemesini istiyorsanız Human slotunda böyle bir yere getirip, yani hepsini tam ortasına getirip bunların hepsini yüzlemeniz gerekiyor. Onları yüzledikten sonra atağa başlatabilirsiniz. O zaman atak kesmiyor. Mesela örnek veriyorum, taşa takıldı, oraya gidiyor, geri geliyor falan filan, taştan kurtuluyor. Human slotu çok sıkıntı bu arada. İmkanınız varsa Karuslarla dönün bu slotu. Gördüğünüz gibi kurtuldu, bir sıkıntısı yok. Bu arada neden 71 levelde Grell dönüyorum? Çünkü boost drop'u çok da fark etmiyor. 60'ta da döndüm. Yani 70'te de döndüm. Boost drop'u o kadar aşırı fark etmiyor level oranına göre. Hem join de atıyor 71 levelde. Bir sıkıntı yaşamadım. Bakalım 2 saat bir Grell farmı yapalım. Şunu da bir işaretleyeyim ben bu arada. Yapalım. Dropları size göstereyim. 1 saat yapacaktım normalde. 1 saatte boost gelmeme ihtimali çok yüksek. O yüzden 2 saat döneceğiz. Loot ayarımız da sıfırda. Loot ayarımız da sıfırda. İtemlerimizi ufaktan göstereyim. 7 impact, 6 hacker falan filan var. Durability'si yüksekti. Bu iki itemi aldım. Hem AP'de şöyle söyleyeyim. 1923 AP'miz var. 2, bir tane artı 6, bir tane artı 7 dragonumuz var. Geri kalanlar görev itemi. 2 Mino, 1 Sas, ötekiler Roach falan filan. Bir de Old STR şeyimiz var. Çok seri dönüyor. 2 atıyor yani slota, hiçbir sıkıntısı yok. Skill'leri de 70-54 verdim levelden dolayı. 70-70 vermeniz gerekiyor normalde. Diyeceklerim bu kadar. Bundan sonra videoyu hızlandıracağım. İyi seyirler dilerim.
Reaching for the stars. I wonder where you are.
We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh, reaching for the stars. I wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Reaching for the stars. I wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We're reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow.
Reaching for the stars. I wonder where you are. Oh, reaching for the stars. I wonder where you are. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious, that's the part you always show, 'cause you're too curious.
Evet, tam şu an 2 saati doldurduk. 2 saatte üzerimize gelen bir tane buz. Şimdi Sundres'e gidip hesaplama yapacağız. Bakalım ne kadar bıraktı slot bize bir saatte. 2 saatte pardon. 2 saatte ne kadar bıraktı? Kaç mob kesti? Ve ne kadar kar, ne kadar masraf ettik onu göstereceğim kendi serverımda Olimpiyada. Bakalım şimdi hesaplamaya geçelim. Başka da yok. Bir de RPR'ımızı yapalım. Toplamda 25 dakikada bir RPR geliyor bizim çarımızın. Hemen size tekrardan durability'sini göstereyim. 20K bunda var. 19K bunda var. 25 dakikada RPR'si geliyor. 30 dakika diyelim biz ona. Çünkü ben erkenden gidebiliyorum RPR'ye. Şimdi kaç mob dönmüşüz ona bakalım.
1208 mob dönmüşüz. 1M 100K nakit para kasmışız çöplerle beraber. Hep RPR'yi elimizle yaptık ve bir tane bus alabildik 2 saatte. Bazı arkadaşlarımız YouTube'da bir saatte 3 bus falan alabiliyorlardı Temmuz ayına kadar. Fakat gelen güncellemeden sonra DC Premium kullanıyorum bildiğiniz gibi. Bayağı bir dropta düşüş var. Şu an 2 saatte sadece bir bus alabildim. Tabii ki en garantici farm için 24 saat farm yapmanız gerekiyor. Ben sadece 2 saatlik çekip slotun durumunu göstermek istedim. Normalde saatte 2 tane 3 tane bus atması gerekirken güncellemeden sonra bus kesildi slotta. Cidden hiç bus alamıyorum neredeyse. Bugün ben sadece 2 saat dönmedim. Bundan önce gece de bıraktım. Yani en fazla kasabildiğim 6 tane bustu. Bununla beraber 7 tane bus oldu. Yani ne kar ne zarar. Elinizde RPR'ye götürürseniz ne kar ne zarar bırakıyor. X kasmış oluyorsunuz sadece. Diyeceklerim bu kadar. Eğer videoları beğeniyorsanız beğenip beğenebilirsiniz. Dislike de atabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.